Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte madenci oyunu oynayacağız.
Sizlerle
Evet, eskiden herkes oynardı bunu. Yani şimdi, şimdi arkadaşlar ma madenci oyunu da şöyle tanıtayım. Biz şeyin seviyesine bakın. Asansörün elli beş olduğu için şimşek gibi ilerliyor. Şimdi şunları geliş, şunu geliştireceğim. Bas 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 bas. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları geliştirdik de özellikleri burada var. E, taşıyıcılar iki. En fazla bir nokta sekiz milyon toplayabiliyormuş ikisi de. E, bunların hepsini on yapıp tek tek seviyelerini arttıracağım. Zaten şunu on yapmaya çalışacağım. E, şimdi diğer haritamıza gelelim. Arkadaşlar diğer hesap da var. Kömür madenine girelim mesela.
hesaplar ama e, haritalarda şey var, altın şey ama çok pahalı.
Girilmedi neden? Arkadaşlar en son böyle madenleri de şey yapabiliyoruz, geliştirebiliyoruz.
Biriktirip onu alabilirim.
En son maden bu altın madeni. Biz ama daha buradayız. Evet arkadaşlar bu video e, beş like gelirse bunun devamını çekeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Şunu ilk önce bir yükseltelim. Bas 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 bas. Şimdi şunları da seviyelerini şey yapalım. Şunları. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini on yapıp bariyeri sona altı yüz yirmi dört milyona atacağım. Evet arkadaşlar dışarıdan ses geldi. Özür dileriz. Ara sıra sesim gelmiyor olabilir. Ee, hemen şunları geliştirebiliyoruz mu? Tabii ki de geliştirebiliyoruz. on seviye yaptık. Evet arkadaşlar şunu on seviye yapacağım. Ee, ne oluyor lan? Aa, yüz süper nakitimiz varmış. O zaman markete girek. Anında nakit ne lan bu? Eskiden ben de çok oynardım. Sildim nedense. Doğrusu ben silmedim. Şunlara bakarak yüz T L'ye yok. Süper nakit. Allah. Tamam şunları hemen on yapayım bunu.
on bir yaptık. Yine sesim gelmemiş olabilir. Yanımda Burak var arkadaşlar. Burak bir şeyler diyor ama <laughs> neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hepsini diğer haritaya gireceğim. Ama giremedim nedense. Oo, niye girilmiyor lan? Bu ne? Evet arkadaşlar bu, bu oyunda da e, birlikte oynayabiliyoruz. Galiba anladığım kadar. E, şu an burada on bir mil milyon oldu. Şunu biraz daha yükselteyim. Arkadaşlar bu çok önemli. Tamam. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar Burak bana kanalı beş T L'yi sattı desem yalan olur.
Sen kimin hesabını çalıyorsun? Ne?
Bu da küçük bir şakaydı. Ve devam ediyor. Okey. Şunu bir, biraz daha yükselteyim. Evet arkadaşlar bu madenleri geliştirdiğimiz özellikleri daha da çok artıyor. Her on seviye on seviye arttığımızda bir madenci daha geliyor. on altı milyon gelmiş. Şu kömür, kömür madenine niye giremiyorum ya? Kim buralarda? Allah'ım gir be. Neyse ya. Burak gülüyor şu an. Evet. Bakalım. Şunu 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 yirmi seviye yapayım. yirmi beş seviye yapacakmış. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanala abone olmayı
Abone olup like atmayı unutmayın.
ve bay bay.
Görüşürüz.